Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Ege ile beraber Roblox'ta Puppet Master oynuyoruz arkadaşlar. Kukla ustası. Ee, daha önce Play or Die yani oyna ya da öl diye bir oyun oynamıştık. Ona benziyor arkadaşlar. Burada yarışmalara falan katılıyoruz. Bence çok güzel bir oyun. Çok eğleneceğiz. Hadi başlayalım o zaman Ege.
Yoksa siz hala kanala abone olmadınız mı?
G-Boys, I wanna G-Boys, give me a G-Boys.
Bir kişi daha lazım Ege'cim katılması için.
Biz.
Bir kişi daha gelirse başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Bu arada kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi gelin.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Oha, adam on sekiz K'yi kazanmış.
Nerede o?
Şu.
Oy, ben daha bir kere kazanmışım. Bak benim üstümde sadece bir tane taç var benim üstümde.
Ben hiç kazanmadım.
Bir kere kazanmışım ben.
Ben hiç kazanmadım.
Evet. Başlıyor Ege. Hazır mısın? Evet, şu an başlıyoruz arkadaşlar. Bu televizyon hep bize eşlik ediyor. Yarışmaları falan gösteriyor.
Evet. Kapı açıl, kapı açıl.
Daha açılmadı. Dur.
Ama bekliyorum şu an ben.
Oyuncular, oyuncular katılsın diye bekliyoruz. Bu ne ya? Hadi bakalım. Şimdi kapılar açılacak, başlayacağız. Geçen sefer kazanmıştık. Bu sefer kazanabileceğiz mi bakalım Ege?
Ben kazanmamıştım.
<laughs> Ben ben sana yardım edeceğim bu sefer.
Ben ölmüştüm ama sen kazanmıştın.
Yine birlikte hareket edeceğiz, tamam mı?
Tamam. Adamları öldüreceğiz biz. Kazanacağız, tamam mı?
Evet. Bu arada geçen sefer oyunlara katıldık ama hep aynı yarışmalar mı çıkıyor yoksa değişti mi bilmiyoruz arkadaşlar. Belki farklı yarışmalar vardır.
Bilmiyorum. Yani.
Ha, burada oy veriyoruz Ege.
Evet.
Tamam, karışık çıkıyor yarışmalar. Bir dakika. Sakın bana oy verme. Ben de sana oy vermeyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Yani şey de kurtar diyeceksin.
Adamları öldüreceğiz.
Yeşile tıklayacaksın ben çıkarsam. Tamam mı?
Kurtarma diyen de kırmızı değil mi?
Evet. Dur bakalım kim gidecek oraya şimdi. Aa, biri gitmiş Ege, ölsün o.
Öl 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 öl.
Tamam. Don't save de, kurtarma de. Tamam ya, dur. O adam düşecek şimdi aşağıya.
İnşallah herkes ölmeye başlamış.
Oy, adam gitti balığın ağzına. Şimdi kim çıkacak yukarıya?
Ay.
Ege sen çıktın.
Baba ölme de, ölme de.
Ege sen çıktın. Vallahi e, ölme dedim, kurtar dedim ama inşallah herkes öyle tıklar vallahi.
Kurtar.
Ben kurtar dedim.
Oo, kurtuldum.
Herkes kurtar yazmış. Tamam, sen kurtuldun değil mi?
Hı hı.
Vallahi tamam, seni kurtur kurtardıysak.
Herkese teşekkürler.
Seni kurtardıysak sıkıntı yok ya.
Bomba var. Şunu çöz.
Ege, biz bunu daha önce oynamadık. Biz bunu daha önce oynamadık Ege.
Evet.
Bu, bu ne oluyor bilmiyorum.
Ben de.
Ne yapacağız?
Baba bir tane örümcek olan yerler var ya.
E, ne örümcek?
Ya yerlerde örümcek olan şeyler var ya bir tane böyle.
Ha, bir ara evet böcekleri falan şey yapıyorduk.
Hayır ama onda öyle yapmayacağız.
Hı. Ne yapacağız?
Düğme arayacağız.
Gel yukarıya.
Düğme.
Düğme mi?
Evet öyle kapı açılıyormuş. Ben oynadım mı öyle açılıyormuş.
Ben burada ne yapacağımızı anlamadım.
Ben de.
Bu adamdan mı kaçacağız? Bak yeşilli çocuğu gösteriyor. Dikkat et o çocuğa.
Tam yeşilli.
Ne yapacağız ya? Gerçekten anlamadım şu anda. Hedef o diyor. Nasıl olacak? Bir şey arıyoruz galiba Ege. Bir ara bakalım, etrafta gez bakalım. Aa Ege, çok fena canım gitti.
Şu kızı, şu kızdan uzak değil.
O kız mı vuruyor bize?
He he. Kaç.
Allah'ım.
Şurası daha daha hızlı.
Tamam tamam kaçtım. İki canım gitti ya. Ya arkadaşlar. Ege öldüm.
Baba başka şeye giden mi? Server.
Ya nasıl oldu? Ben şimdi anlamadım ki. Görevi de anlamadım burada ya.
Başka server'a giden mi?
Tamam girelim.
Beni bekle.
Neredesin? Tamam gel gel. Zaten hemen başlamaz. Bir dakika ya.
Lan başlıyor.
Girdin mi sen? Girdin mi sen?
Giymedim.
Tamam. Tamam ya, sakin ol.
Çık şuradan. Hmm.
<laughs> Gel girme ama bekle. Bekle şunlar bir gitsin.
Tamam.
Gel bakalım, girebiliriz belki. Gir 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 çabuk. altı saniye var daha. Girdin mi?
Giydim.
Tamam tamam tamam. on dört kişi olduk.
Baba.
Evet, en baştan başlıyoruz ya. Niye böyle oldu?
Üf ya. Niye?
Öf ya. Geçen sefer tekte yenmiştik Ege.
Evet. İnşallah yine o harita çıkmaz ya. O hiç güzel değil. Ben hiçbir şey anlamadım onlarla.
Ben de anlamadım. Ne yapacağımızı anlamadım ya. Aa, başlıyoruz. Ege başla. Allah Ege, bunu da oynamadık biz daha önce. Ya bizim oynadık.
Oynadım ben.
Oynadın mı?
Ben oynadım biliyorum.
Ney bu? Ne yapıyoruz burada?
Bir şey yapıyorduk ama unuttum.
Ben ben bu yarışmayı oynamadım.
Hey bak şimdi.
Ben bu yarışmayı bilmiyorum.
Baba şimdi yerlerde kırmızı yerler çıkacak, tamam mı?
Efendim? Bu o mu? Bu o mu? Galiba oynadık bunu beraber ya, eğer oysa. Ha tamam.
He, kırmızı yerlerden kaç.
Öyle mi?
Sonra elektriği çarpıyor onlara.
Tamam. Tamam.
Canınızı götürüyor.
Tamam tamam, kaçıyorum, yakalanmayacağım. Az önce nasıl öldüm ben ya? Koş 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 koş. Ege seni görüyorum. Seni görüyorum, arkandayım. Oha, senin Minecraft kazman var Ege.
Evet.
Sırtında Minecraft kazman var.
Sen bir kere de bize Roblox almıştın ya.
Aa. Evet.
O zaman onu aldım.
Tamam. Güzel olmuş.
Ama o da kılıç da vardı, ben onu unuttum. Keşke onu alacaktım. O daha güzel görünüyordu.
Neyse, sağlık olsun ya. Bir dahaki sefere onu alırsın.
Ama bu da güzel.
Ben size yine Robux alırım, tamam mı?
Bu da güzel. Bu da güzel ama, değil mi?
Evet. Ege çok fazla kırmızı yer gelmeye başladı.
Çok zorlanmıştım ben. Az kalsın burada ölecektim zaten bilgisayarda oynarken.
Ay Ege çok fazla gelmeye başladı. Dikkat et. Çok hızlı gelmeye başladı. Hızlandı babacığım.
Ama bu arada benim canım hala full.
Benim de full. Aa. Ya çok hızlandı.
Çok kolay.
Ege sen pro olmuşsun. Allah. Gitti iki canım. İki canım gitti Ege. İyi mi?
Bir tane canım gitti.
Ya benim nasıl iki gitti arkadaşlar?
Sadece.
Ben bir kere yandım orada. Nasıl iki canım gitti ya?
İki kere elektrik çarpmıştı.
Bu ne? Cüce var televizyonun üstünde. Ne yapacağız şimdi Ege? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
İngilizcemiz yetmedi yine. Aa aşağıda bak dokuz sekiz yazıyor. Gördün mü? O çocuğun elinde silah var. Ona dikkat et, geliyor.
Hey baba.
He.
Şimdi o patlayacak bak.
Patlayacak mı?
Öldü bak.
Ha, ona yaklaşmamamız mı gerekiyor? Ha, biri daha patlıyor.
Evet, o bomba bomba hı, tamam, o veriyor.
Bak bak, biri daha geliyor. Sakın yaklaşma.
Hı, ben bu oyunu anladım.
Ha, ebelemece gibi.
Evet.
Ebelemece gibi. Tamam.
Lan ben de ben de ben de ben de.
Ege sen de git değ birine. Değ birine. Ege değ birine. Yukarı gel. Ege yukarı gel. Değ çocuğa. Değ çocuğa. Değdin mi?
Baba sen de.
Bana verme, başka bir.
Hayır, hayır. Ay vallahi başkasına verdim Ege. O nasıl oldu be? Vallahi başkası gitti. Öf, son anda kurtuldum Ege, biliyor musun?
Tamam.
Bak Ege bir saniye varken verdim. Bir saniye varken. Peki bir şey soracağım. Sen niye beni ebe yaptın? Ha? Sen niye beni ebe yaptın oğlum?
Ben hayır ben adamı yaptım. Adam da sana hızlıca verdi.
Emin misin?
Evet.
Sanki sen bana verdin ebeliği ama neyse.
Ben ben öyle öyle gördüm.
İyi bakalım, tamam.
Şurada şuna basıp aldım ben.
Can al, can al, can al.
İkilik aldım ben.
Ben alamadım. Bir canım var sadece.
Ben de
Neyse ya. Bir canım eksik yani. Dört canım var.
benim bütün canlarım yerinde.
Oy, bunu bilmiyorum ben. Bu ne Ege, çabuk anlat bana çabuk.
Baba, bunu ben de bilmiyorum ama bu şeye benziyor.
Efendim. Oy veriyorduk böyle, renk seçiyorduk değil mi? Yanlış kesin ya, kesin ya, eğleneceğiz biz ya. Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz galiba arkadaşlar. Dün nasıl bitirdik? Şansa bitirdik ya. Bir tane win almıştım dün.
Üf ya, bunu hiç sevmiyorum ben. Abim bunda ölmüştü.
Ege senle konuşurken yazıyı da okumadım iyi mi? Ne yapacağımızı anlamadım ya ben oğlum.
Huu.
Okumadım ya hiç. Kırmızıya mı bas diyor.
Kırmızı. He, evet. Ben anladım. Onu dedik.
Lan Ege canım gitti.
Onun dediklerine basmamız gerekiyor.
Don't press orange diyor oğlum. O turuncuya basma diyor.
Bas diyor.
Sarıya basma diyor Ege. Sarıya basma dedi oğlum. Sarıya basma diyor. Ben hiçbir şey anlamadım şu an ya. Vallahi ben öleceğim şimdi ya.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Geçmişiz. Neyse tamam hadi. Tamam hadi geçmişiz tamam.
Yine inşallah o parayla can alma yeri de gelir de.
Aa, burayı hatırlıyorum. Bununla konuşabiliyorduk.
Evet.
Aa, üç altın lazım ama diyor bir şey yapmak için.
Şu peyniri, peyniri alabiliyoruz mu ya?
Nerede peynir?
Şurada peynir var ama yiyemiyoruz onu ya.
Alınmıyor, alınmıyor. üç altın istiyor orada bir şeyler yapmak için. Neyse tamam hadi devam et Ege gel. Gel. Bu ne? Nasıl bir yarışmaya geldik yine biz?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım. Ne diyor? Ne yapacağız şimdi? Ben niye hiçbir şey okumuyorum, anlamıyorum. Ege kaç. Ege. Oy, son anda.
Bir canım var benim bu arada.
Son anda. Ege geliyor.
Benim bu arada bir canım var.
Geliyor bak, bu tarafa bak. Sen yanlış yere bakıyorsun. Geliyor. Geliyor.
Huu.
Geliyor. Dikkat et. Geliyor. Geliyor.
Huu.
Q şeyi kullan. O hızlı koşuyor ya böyle, onu kullan.
Tamam.
Onu kullan. Sakın yakalanma. Biri gitti. Tamam. Şimdilik iyiyim. Şimdilik iyiyim.
Öldüm.
Öldün mü Ege? <laughs> Dur. Dur artık ben bitireyim tamam mı? Oynayabildiğim kadar oynayayım artık babacığım, tamam mı? Üf ya.
Ama ben sana şey almıştım.
Ne almıştın?
Ben senin için oyundan çıkıp bir daha girmiştim.
Ama şimdi video izliyoruz ya, izleyiciler kızar. Bu ne ya, sürekli baştan başlıyorlar der.
Tamam.
Sonuna kadar oynayayım şimdi, tamam mı?
Keşke Robux'um olacaktı. Geri başlayacaktım.
Ya neyse, bir dahaki sefere alacağım ben size Robux, tamam mı?
Tamam.
Sen beni izle bakalım şimdi, hadi bitirmeye çalışacağım, tamam mı?
Tamam sen de öleceksin. Geri başlıyoruz yani.
Tamam tamam olur. Bakalım yapabilecek miyim? Bu ne? Bu komik ördeklerden var. Bıyık bıyık diye ötüyor bunlar basınca, biliyor musun?
He ben ben bunu anladım bu arada.
Adam konuşuyor, altyazı da yok, hiçbir şey anlamıyoruz ki.
Ben Anladım bunu.
Ne yapacağız? Söyle bakayım, bir şeyler mi fırlatacak o bize?
Bak o, o tavuklar altı inecek, sonra onlar uzayacak.
Aa, aa, ben nasıl şey yapacağım buradan?
Herhalde öyle bir şey.
Çok hızlı geliyor oğlum. Şaka mı bu? Çok hızlı geliyor.
Heh, şanslı dudu budur.
<clears throat> Şansa burada durdu. Ha tamam, durduğunda alev atıyormuş. Yani durduğunda orada olmasak yeter. Şöyle dur bakayım. Durduğumda hemen şeye geçmem lazım. Kırmızı yerde kalmamam lazım durduğumda.
Evet.
Tamam.
Oo.
Yine. Aa! Aa! Oğlum iyi de orada durmadı. Niye oraya sıktı? Bu ne ya?
Aa.
İyi de rastgele şey yapıyor. Yani beyaz yere de alev püskürttü az önce. Nasıl oluyor bu?
Ama daha az püsküyor. Değil mi?
Ha, buradakiler ölmüyor. Bak. Beyaz yerde kalanlar can gitmiyor.
Zaten can götürmüyor.
Tamam. Kırmızı yerde kalırsan can gidiyor Ege.
Oo.
Oy, nasıl gitti canım?
Bir canı kaldı.
Tek canım kaldı. Ben de öleceğim galiba arkadaşlar.
İnşallah sen de ölürsün de.
Bir dakika, bazı yerlerde şey geliyor. Can alma yerleri geliyor. İnşallah öyle bir yer. Aa, geldi valla. Valla geldi. Oy, e, canım iki hala. Double jump mı aldım ben? Ege double jump almışım bak. Çift zıplama aldım.
<laughs>
<clears throat> Bak çift zıplamam var. Bir de iki canım oldu. Sence sence yenebilir miyim ben? Bitirebilecek miyim Ege?
İnşallah yenemezsin de tek adam oynarız.
Ya oğlum niye öyle diyorsun? Bitireyim işte. Niye bitiremeyeyim ki? Ne yapıyorsun ya? Büyü mü yapıyorsun oğlum? Hey Allah'ım ya. Geldik yine bir oyuna. Tamam, bu şey değil mi? Yerler renkli oluyor. Buradaki rengi seçiyorsun.
Yo.
Hayır, dün oynadık ya beraber. O işte.
Yo.
Nasıl yo ya? Arkadaşlar buradaki şu ekranda şu an renkler çıkacak. Hangi renk çıkarsa yerdeki zemindeki o renge gitmem lazım. Tamam mı? Ne diyorsun sen?
Bir şey demedim.
Ne diyorsun?
Bir şey demedim.
Bekle, bekle, renkler gelecek şimdi, dur.
<laughs>
Aha buradayım.
Pembe değil.
Hey, pembe işte oğlum, orada her yerde pembe gösteriyor, görmüyor musun?
Pembe değil.
Tamam. Şimdi kırmızı. Kırmızı yok. Geldim tamam.
İnşallah senin yanında olmayan yerlerde çıkar da.
Ya oğlum niye öyle diyorsun? Yeşil. Yeşil. Buldum, yeşil de buldum.
Ya.
<laughs> Ege şu an sadece ölmemi, oyunu kaybetmemi istiyor arkadaşlar. Mor. Mor nerede?
Allah'ım inşallah.
Ege mor nerede? Ege. Ege ya.
<laughs> Bir canın kaldı.
Kırmızı.
<laughs>
Öf. Kırmızıyı da atlattık. Şurada var. Şurada var. Süre hızlı bitmeye başladı. Burada var. Ölürsem gidiyorum. Ölürsem gidiyorum. Oy geçtim.
Ya inşallah bunda ölürüz.
Yeah boy. Yeah boy. Baba böyle geçer işte. Bu ne?
Pasta neden çıkıyor?
Oo canıma bak.
Pasta.
Canım üç can oldu Ege.
Ne?
Hadi bakalım.
Allah'ım inşallah babamın bilmediği bölüm çıkar da ben onu söylemem.
Hadi bakalım, göreceğiz ne çıkacak bakalım. Allah Ege, bu savaş bölümü. V S atacağız şimdi. V S bölümü.
O zaman inşallah bak ikiniz de babama odaklanın.
Arkadaşlar şimdi V S atacağız. Kim kimi yerse hadi bakalım. Bakalım yenebilecek miyim? Ay elime gitar vermiş benim. Kaç. <laughs> Kaç. Bana gelmeyin. Bana gelmeyin. Ay vuramadım çocuğa ya. Oha. Aa, bu şey. Bununla savaşıyormuşuz ya. Ben kendimiz V S atıyoruz sandım. Arkadaşlar kamera ısındığı için kamera kapandı. Kusura bakmayın. Bu kısımda kamera görüntümüz olmayacak ama oynamaya devam edeceğim. Ege alabilecek miyim sence?
İnşallah öleceğim.
Hadi bakalım. Kaç. Ya bu ne? Oğlum ne yaptın? Geliyorum. Geliyorum. Hu hu hu. Al. Vallahi bir tane canını götürdüm onun ama.
Ama senin de bir tane canın kaldı.
Şimdi vurmam lazım. Pardon. Bu böyle yere düşünce vuruyorduk. Tüh unuttum ya. Nasıl yapacağımızı unuttum.
Keşke unutmasaydın ya.
Evet. Bunlar dışarı fırlatıyor. Bak şimdi burada hep kaçacağız. Ben vuracağız sandım ya. Ya yapma. Beni öldüreceksin şimdi. Tek canım var. Yapma. Şimdi bak. Ha, şimdi vurmamız lazım. Şimdi vurmamız lazım. Heh, yere düştüğünde vuruyoruz, tamam mı? Ya.
Maymun abi.
Ne?
Maymun abi.
Maymun mu?
Evet, Maymun abi bu.
Ege koş koş.
Babana hatta.
Düştü, yere düştü. Vurun lan. Heh, tamam.
Maymun abi. Babana saldır.
Bak şimdi.
Babana saldır.
Bak şimdi. Bir kere daha vurursak, bir kere daha vurursak şey ölüyor.
Maymun abi.
O ölüyor. Fakat bundan sonra bunun titanı gibi bir şey geliyordu, hatırlıyor musun Ege?
Evet.
Şimdi bak biz burada bitti sanmıştık ama bundan çok daha güçlü bir şey gelecek. Çok daha güçlüsü gelecek şimdi.
İnşallah öleceğim.
Bak.
Vay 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 vay.
Neredesin? Şimdi yalnız daha hızlı atacak Ege o yere çıkan, yerde çıkan şeylerden falan. Aa, üstüme atlıyor. Lan ne yapıyorsun? Kaç. Kaç. Alev yağdırıyor üstüme Ege. Hu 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 hu. Koş vur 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 bir tane. Oğlum vursanıza. Alacağız alacağız, sıkıntı yok ya. Halledeceğiz bir şekilde. <gasps> Ya arkadaşlar öldüm.
Oyun sana minnettarım.
Ege şu an seviniyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar ben de öldüm. Bölümü geçemedim. Ee, az önce kameramız kapandı ısındığı için. O bölümde kamera görüntümüz olmayabilir. Kusura bakmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.